Değerli izleyenler, Kanal yirmi altı ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bizler Kanal yirmi altı televizyonu olarak seçimin nabzını ilçelerde tutmaya devam ediyoruz. Sayın Yücel Yenilmez ve Sayın Soner Güncan'la birlikte bu kez Han'dayız. Han'ın seçim nabzını, nabzını tutuyoruz. Evet, bugün hava güzel.
Evet, bugün hava muhteşem gerçekten. Montsuz dolaşacak, dolaşacak hale geldik.
<laughs> Evet, evet. Ee, tabii ki her ilçede olduğu gibi bu ilçede de e, seçim hazırlıkları var. Siyasi partilerin adayları seçim çalışmalarını yapıyorlar. Bizler de e, bunları yerinde görmek, yerinde incelemek için Han'dayız az önce söylediğim gibi. Evet, hava nasıl Soner?
Evet. Yani e, hem kış itibariyle hava güzel hem de seçim atmosferi e, son derece karşılıklı duyarlılıklarla e, ilçelerde e, devam ediyor.
Evet.
Bunu görmek de güzel. E, Seyit Gazi'de de aynı şeyi söylemiştik. Bir demokrasi e, adına güzel şeyler de oluyor. Aynı anda e, birçok aday e, ilçeyi, beldeyi e, geziyorlar, dolaşıyorlar. E, bugün sadece böyle biraz coşku eksik ama tabii hanın nüfusu da biraz az.
Evet, evet.
Onun da etkisi var mutlaka. E, Erdal Bey burada güzel şeyler yaptı. E, ama bir değişime ihtiyaç var mı yok mu? otuz bir Mart akşamı seçmenler buna karar verecek. Karşısındaki rakibi e, gerçekten dişli, e, oldukça halk tarafından sevilen, evet Cumhur İttifakı adayı, e, kıymetli eski bir bürokrat, e, vatandaş tarafından da çok sevilen de bir insan.
Cumhur İttifakı'nın
Yani burada daha çok e, hem hizmet belediyeciliği, bugüne kadar neler yapılmış insanlar bunu düşünecek, hem de e, karşı taraftaki adayın e, neler yapabileceğini az çok tahmin ederek ve bugüne kadar ilçeye ne gibi bireysel hizmetleri olmuş bunları değerlendirerek karar vereceklerdir. E, Han kadim topraklarımızdan bir tanesi ilçe, e, ilimizin. E, Eskişehir'in en son ilçesi, en uzak ilçesi.
en uzak ilçesi, evet.
E, gözden uzak olan gönülden ırak olmasın diyoruz. Han daha iyi yatırımlarla, daha güzel yatırımlarla Cumhur İttifakı e, adayıyla birlikte daha iyi olabileceğini e, kanaat ediyorum, düşünüyorum.
Evet. Sen neler söyleyeceksin <laughs> Yücel? Yani bir mevcut belediye başkanı var, Erdal Şanlı.
Ee, Eskişehir'in en uzak ilçesi değil. Orayı düzelteyim size. Günyüzü Eskişehir'in en uzak ilçesi. Ama burası Eskişehir'in en tarihi ilçesi gerçekten. Burası kadim bir şehir. Ee, Yazılı Kaya'nın olduğu bir şehir. Son dönemde de e, o mirası belediye başkanı iyi değerlendiriyor ki ben biliyorum İçişleri Bakanlığı'yla da projeleri var. Ee, buraya ciddi yatırımlar getirmeye uğraşıyor. Havanın güzel olmasından e, konuşmuşken beş sene önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganı Mart'ın sonu bahardı. <laughs> Ee, Han'a bahar gelmişti. Bir beş sene önce oldu. iki bin on dört yılında olduğu gibi Erdal Başkan ikinci dönemini tamamlıyor burada. Ee, böyle yerlerde ikili ilişkiler e, Halkın içinde olmak çok daha önemli, e, daha büyük yerlere göre. E, Han, e, Erdal Başkan e, bilen bilir, şoför kullanmaz, kendi arabaya şoförlük yapar, kendi gider gelir, belediyenin imkanlarını olabildiğince düzgün kullanmaya çalışır.
Hı hı.
Sürekli halkın içinde. Ben bu otuz bir Mart akşamında da Erdal Başkan'ın e, sorunsuz bir şekilde Han'da devam edeceğini düşünüyorum. Ama tabii daha önce projeleri vardı. Han'a balonlarla e, turistik geziler yaptırmak gibi falan. Artık onların da herhalde biraz hayata geçme zamanı geldi ki Han e, gerçekten tarihi mirası da e, turistik bir bölge olmayı hak ediyor. Onun için de bundan sonraki artık ustalık döneminde tüm e, birikimini e, Han'ın turistik bir bölge olmasına vermesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası ben.
Hı hı. E, otuz bir Mart'ta da göreceğiz bakalım e, Hanlılar ne diyecek, e, ne yapacaklar e, sandıkta mevcut belediye başkanına devam mı diyecekler yoksa bir değişiklik mi yapacaklar, onu göreceğiz.
Ne yap?
Son söz tabii ki halkımızın.
Birlikte göreceğiz.
Vatandaş en doğrusunu bilir.
Bence de en doğrusunu vatandaş bilecektir. Bizler dediğimiz gibi bugün Han'dayız. Han'daki e, o seçim atmosferini, seçimin nabzını sizler için tutuyoruz. Bakalım Han'daki vatandaşlarımız bu konuda ne diyor?
Biliyorsunuz son yirmi beş yılda Yılmaz hocamız, Yılmaz Büyükerşen hocamız Eskişehir'de çok büyük hizmetlerde bulundu. Değerli Ahmet Ataç Başkanımız da yirmi senedir doksan dokuzdan başlayarak dört dönemdir gerçekten Eskişehir'de çok güzel hizmetler yaptı. Son on yılında da Kazım Kurt Başkanımız yine Odunpazarı'nda gerçekten Eskişehir'i sosyal belediyecilikle tanıştırdılar. Çok güzel hizmetler yaptılar. Hem Eskişehir e, mimari kentsel dönüşüm anlamında, sosyal yaşam anlamında çok güzel bir dönüşüm yaşadı. Turizm gelişti. Biz bundan önce Eskişehir'de hiç turizm olmaz derken e, şu anda yılda bir milyon turist ağırlar duruma geldik. Ciddi, güçlü, büyük bir sanayimiz var Eskişehir'de. Yine üç tane üniversitemizde e, dev bir öğrenci şehriyiz aynı bir taraftan baktığımızda. E, tarım hayvancılıkta da gerçekten çok bereketli topraklar üzerindeyiz. Ama tabii bazı politikalar nedeniyle belki tarım hayvancılıkta sıkıntılı günler yaşıyoruz ama doğru yönetilirse ben Eskişehir'in bu anlamda çok büyük potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E, bizim merkezde iki tane ilçemiz var. on iki tane de kırsal ilçemizle beraber on dört ilçeye e, ve toplamda beş yüz kırk mahalleden sorumluyuz. Bunların hem altyapılarından hem ulaşımlarından hem toplu ulaşımlarından e, aklınıza belediyecilik hizmetiyle ilgili ne geliyorsa mezarlığından her türlü e, konusundan sorumluyuz. Özellikle iki bin on dört yılından sonra bizim sorumluluk sahamız çok genişledi. iki bin on dört seçimleriyle beraber ilçeler de bize bağlandı. E, ben bu dönemde hem e, bu yirmi beş yılda önemli bir bölümünde bir Toplum gönüllüsü olarak hep belediyelerimizle beraber çalıştım. Son sekiz yılında da bu ekibin bir parçasıyım. Ve bu ekibin yaptığı işlere sahip çıkarak, hem dününe hem bugününe sahip çıkarak hem de yarınlara daha ileriye gidecek şekilde taşıyarak oraya çok ciddi bir yatırım yaptık. Hani en azından bu konuda mütevazı olmayayım. Yazılıkaya'ya şu ana kadar yapılan en büyük yatırımı biz yaptık gerçekten de. Orada ciddi bir yol çalışmamız oldu ve yol çalışması biter bitmez oranın toplu ulaşımını da sağladık. Şu anda Yazılıkaya hem şehrimiz için hem de bütün ülkemiz için ulaşılabilir durumda. İnsanlar ister özel araçlarıyla, ister toplu taşımada otobüse binerek artık Yazılıkaya'yı görebiliyorlar. Yazılıkaya düşünün bugüne kadar, son iki seneye kadar bundan mahrumdu. Yani Yazılıkaya'ya gelmek gitmek çok sıkıntılıydı. Ee, önümüzdeki dönemde de biliyorsunuz Yazılıkaya'da bir tane de karavan parkı yaptık, çadır kampı yaptık. Önümüzdeki dönemde de biz şehir merkezinde biliyorsunuz turizm biraz sıkıştı bizim. Şehir merkezinde kaldı. Ee, bu özellikle yolları bitirdik ki önümüzdeki dönemde Yazılıkaya, Yunus Emre, Miyazıcık gibi biraz daha ilçelerimize yaymak istiyoruz bu turizmi. Hem konaklamalı bir turizm olsun. Özellikle bu tarafta ev pansiyonculuğu kurslarımız oldu. Onları devam ettireceğiz. Burada ev pansiyonculuğunu da çok önemsiyoruz. Sizin burası bence biraz konaklamayla ilgili tesisler de olsa herkesin çok gelmek isteyeceği yerler. Bir kere ben ilk Han'a gelişim, belki eskiden birkaç gelmişliğim vardı ama genel sekreter olduktan sonra Han'a bir kere geldikten sonra sık sık gelip gitmeye başladım.
Tam üzerinde bulunduğumuz arkamızda Han Meydanı var.
Evet.
Ben bununla ilgili çok küçük bir şey anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Çok özel çünkü. Ee, biz Sevgi Hanım buralarda mı? Biz Han Kadın Kooperatifini ilk kurduğumuzda kadınlarımız şu karşıda gördüğünüz binaya yerleştiklerinde gördüğünüz gibi köy kahveleri var. İlk başta bu kahvelerin önünden hiç kadın geçmezmiş değil mi Erdal Başkanım?
Evet, evet.
Normalde arka yoldan dolanarak geçerlermiş. Şimdi bugün bu kadın kooperatifi sayesinde ve oradaki kadınların aktif e, ilçe hayatımıza katılması sayesinde bugün bakın ne kadar güzel bir hava var burada. Kadınlarımız orada e, ürünlerini geliştiriyorlar, para kazanıyorlar, hem ilçe ekonomisine katkı da sağlıyorlar, hem de kadın erkek böyle bir arada gayet güzel barış içinde bir yaşam sağlanmış durumda.
Evet, evet.
Erdal Başkanımız ve eşi Sevgi Hanım sayesinde burada aynı zamanda sosyal anlamda da müthiş bir dönüşüm var. Bu da çok mutluluk verici. Onu özellikle belirtmek istedim.
Bir de e, dünyaya açılan bir kapı gibi uluslararası festivaller oluyor burada, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Kesinlikle.
Değil mi Sayın Başkanım?
Tabii, tabii, tabii.
Siz de destek için buradasınız.
Ee, şimdi gerçek şu, Erdal Başkan buraya sanat getirdi, kültür getirdi. İşte o tarihi e, e, restorasyonları yapıldı. E, bu meydan başlı başına bir eser zaten. Eline sağlık. E, hakikaten Erdal'ın burada hakkı ödenemez yani.
Evet. Sayın Başkan da dinliyor bizi. <laughs> Bunları ben mi yaptım <laughs> der gibi. Sayın Başkan.
Evet. Ee, öncelikle otuz bir Nisan'ın e, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ayşe Hanım'a, e, sevgili e, Ahmet abimize hoş geldiniz diyorum. E, kendilerinin de dediği gibi biz iki bin on dört yılında buraya geldiğimiz zaman yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz e, oğlum burası bitiyor diye bir umutsuzluk vardı. E, biz de dedik ki iki bin on dört yılında e, ister AK Partili olsun, ister M H P'li, ister C H P'li, ne olursan ol, uzatın ellerinizi, hanın üzerindeki o kara bulutları e, birlikte dağıtalım dedik. E, o günden bugüne e, uluslararası sanat sempozyumlarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla e, hana ay-, ayak, ayağa kaldırmak için e, mücadele ediyoruz. E, aslında buranın e, bir tarafı sit, bir tarafı e, imarlı alanlar değildi. İmar alanlarını da artık açıyoruz. O artık e, han otuz kilometre, kırk kilometre hızla giderken artık e, doksan kilometre hızla önümüzdeki süreçte e, gidecek. Han e, Eskişehir'in güzel, şirin bir ilçesi olarak e, olacak diyorum yani. İddialıyız.
Oldu bile.
E, onun için mücadele ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi.
Ve Han göç alıyor artık değil mi Erdal Başkanım?
Ha, evet, bir de o
Çoğu soruyor.
Evet, çok değerli.
yönü var. Evet, evet. Yani sizlere olan ilgiyi de biz görüyoruz vatandaşlardan. Bu da e, tabii ki sizler adına otuz bir Mart için umut verici.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yani muhteşem eserler. Aslında Türk toplumu olarak bu konuda biraz zayıfız. Gittiğimiz yerlerde hiç böyle tarihi yerleri gezmiyoruz. Eskişehir de tarihi anlamda çok e, mirası olan bir bölgenin içinde. Ben Han'a en az beş kere gelmişimdir. İlk defa geliyorum buraya. Gerçekten bayıldım. Hem bu olduğumuz yere hem de etraftaki tüm kayalıkların oyma işlerine falan bayıldım. Ee, Soner her programda söylüyor. Gerçekten kültürel mirasla ilgili biraz daha ciddi çalışma yapmak lazım herhalde. Burası çok ciddi anlamda turistik bir yer haline gelebilir, öyle görünüyor.
Gelebilir ama ihmal edilmiş gibi geliyor bana.
Evet, evet.
Gerçekten tarihi anlamda büyük değeri var. Sen geldin mi daha önce sen?
Ben e, birçok mevsimde, farklı mevsimlerde gelme imkanım oldu. E, Kırkgöz Kayalıkları diye geçiyor bölge.
Hı hı.
Yukarıda su gözeleri var kayalıklarda. E, yani tabii insanoğlu e, yaşadığı yerlerde hangi dönemde yaşarsa yaşasın e, mevcut şartları en iyi hale getirerek, e, içinde bulunduğu ortama en konforlu hale getirerek yaşamış. İşte milattan önce e, burada yaşayan insanlar var.
Evet, evet.
Yani kadim topraklar burası. E, Yücel'in de dediği gibi yani bizim kültürel anlamda bu mirasımıza sahip çıkmamız lazım. E, işte aşağıda köyün altında internet çekmiyor. Yani mesela bu bir büyük bir problem.
Evet ya, evet, evet.
E, bu yani tabii devletin kurumlarıyla çözülebilecek bir şey. E, ama aynı zamanda ben şunu mesela çok merak ediyorum. Olduğunu da çok düşünmüyorum. E, bizim Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, e, Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün öğrencileri otobüs otobüs buraya acaba getirmiş midir? Ya da bir otobüs gelmiş midir? Bu bir eksiklik. Belediyemiz birçok farklı illere e, ücretsiz araçlar kaldırırken kendi mirasını, kendi topraklarının içerisindeki mirasını halkına e, göstermek için buralara bir e, tur düzenlemiş midir? Bunların hiçbirisinin olduğunu düşünmüyorum.
Ben de.
S T K başkanlarına sesleniyorum buradan. Bu açığı S T K'lar da e, taşın altına eli koymalı ve e, kendi kurmuş oldukları dernekleri, vakıfları, üyelerini e, Çok masraflı şeyler de değil yani, çok uzak da değil e, burası.
Uzakta değil Eskişehir.
Mutlaka bu, bu tür yerlere seyahat edip e, bizim halkımızı, özellikle çocuklarımızı, yavrularımızı bu tür yerlerle tanıştırmamız gerekiyor. Çünkü tarihini bilmeyen insanlar e, önüne de e, önlerindeki zamana da ışık tutamazlar. E, evet.
Tarihlerini başkaları yazar ya, geçmişteki tarihini bilmeyenlerin gelecekteki
Yani ben bu, bu hem e, milli eğitime buradan sesleniyorum. Yani bu çok büyük pro şey değil yani. Bütün okullarla bir e, tur şirketleriyle mutabakat yapıp bir protokol yapılıp mutlaka öğrencilerimiz buralara getirilmeli.
yapabilirler, evet.
Sadece burası değil yani hep anlatıyorum, Uludere var, e, kültürel mirasımız, ilçelerimizde birçok böyle yerler var.
Evet.
Sivrihisar e, yine gidilip gezilmeli. E, mutlaka insanımızı, şehrimizin insanını buralara getirebilmeliyiz. Bunun için işte belediyelerin aslında öncülük etmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi S T K'lar da bu işe el atmalı diye düşünüyorum.
Bence de.
Sanırım üniversite öğrencileri burada bir iki şenlik yaptılar, bir etkinlikler yaptılar. Ne olduğunu çok hatırlayamıyorum ama gelirken yolda gördüm. Han Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, B E P K ile beraber pansiyon ev projesi falan gibi şeyler yapılmış ama ya da insanların burada kalması için geceye dönük de bir iki belki aktivite olması lazım.
Hı hı. Ama yeterli değil.
İnsanlar durduk yere burada kalmazlar buraya gelmişken. Burayı gerçekten insanları çekecek, gösterecek, çocuklarımızı getirecek bir şeyler düşünülmesi lazım. Hani bu da ya hem tarihe sahip çıkmak adına önemli hem de bu köyü ya da Han ilçesini geliştirmek adına turistik turistlerin gelmesi adına da yerli turistlerin çok önemli. Hani bir istatistik tutulsa muhtemelen yabancı turistler bizden daha çok bilip bulup geliyorlardır buralara yani.
Kesin, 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 kesin.
Yani buradaki heykeli götürdüklerine göre, Kibele heykelini <laughs> yurt dışına
Geliyorlardır tabii.
Evet, evet, evet.
kaçırdıklarına göre demek ki gelmişler yani
Evet, evet.
Hı hı.
maalesef.
E, Bir de ben bir dipnot düşeyim. Ee, burada e, yetmişli yıllarda Tarkan e, filmlerinin bir e, dizisi çekildi. Yani bir bölümü çekildi. E, Tarkan Gümüş Eğer filmi burada çekildi. Onu da belirteyim. Hatta e, Tarkan'ı da tam bağladıkları yerin göstereyim. Burası.
Önündeyiz yani.
Önündeyiz. E, bu arkada görmüş olduğunuz kayalıkların bu e, anıtla arasına köprü konuldu. Ee, orada e, eğer o filmi hatırlayan varsa, Tarkan Gümüşeğer filmini hatırlayan varsa, işte o filmin çekildiği yer doğal plato burası, onu da hatırlatayım buradan.
Doğal plato burası.
Dile getiriyordum.
Getiriyorum ben de hala.
Bunun için e, bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. İlgili ve yetkili kişilere de buradan mesajımızı zaten vermiş olduk ama e, bizi izleyen Türkiye'den birçok insan var biliyorum.
Evet.
E, onun için de bu mesajım onlara da olsun. Eğer tarihe merakınız varsa Eskişehir'de Seyitgazi ile Han ilçeleri arasında yer alan işte tam bu noktaya, e, Midas Anıtı'na, Yazılıkaya e, bölgesine gelebilirsiniz. Bizler Kanal yirmi altı Televizyonu olarak seçimin nabzını tutuyoruz ama böyle değerlerimizi de bu arada gezip görüp sizlere iletmek istiyoruz.
Birlikte Sayın Yücel Yenilmez ve Sayın Soner Güncan'la birlikte tuttuk. İzlenimlerinizi alalım. Ee, Han ne diyor diye bir sorayım.
Gerçekten küçük yerlerde seçim atmosferi daha farklı, daha çok havaya girilmiş durumda. Ee, ama pazar olan yerlerde biraz daha hareket görünebiliyor. Ben Han'da aldığım izlenim, e, Han'ın için hem Erdal Başkan hem Ayşe Başkan e, hayırlı olsun diyebiliriz.
Onu gözledim diyor.
Benim gördüğüm o. Evet, benim benim gözlediğim o.
Evet. Sen neler gözledin Soner?
Ben de şöyle düşünüyorum, Cumhur İttifakı'nın adayının bu kalibrede, bu güçte olması e, dengeleri değiştirebilmeyi belki zorlayacak ve kolaylaştıracak diye düşünüyorum. E, yani tamamen adayla alakalı, e, beklenti yüksek, değişime açık bir yer Han e, ve bu değişim muhtemelen e, otuz bir Mart akşamı inşallah Cumhur İttifakı lehine güzel sonuçlar verecektir diye düşünüyorum. Ama sonuçta bu bir seçim, bir, bir tanesi kazanacak. Kim kazanırsa kazansın, Han kazansın istiyorum ben de.
Tabii en doğrusu da o zaten.
Evet.
Han'ın kazanması. İşte e, bizler Kanal yirmi altı televizyonu olarak ilçelerde seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ve bundan sonra da diğer ilçelerde e, o seçimin nabzı Kanal yirmi altı ekranlarında olacak diyoruz. Önümüzdeki günlerde diğer ilçelerde seçimin nabzında tekrar birlikte olmak ümidiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın.